Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni başlayacak olan Gül masalı dizisinde muhteşem görüntüler getirdim arkadaşlar. Set çekimlerinden e, sizler için harika ve muhteşem görüntüler getirdim. E, hazırlıklar devam ederken e, sette çekimler başlarken. E, Bunların muhteşem fotoğraflarını sizlere iletmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bundan muhteşem fotoğrafları sizler için ben yayınlayacağım. Set görüntülerini ve e, dizinin görüntülerinden sizler için muhteşem görüntüler getireceğim arkadaşlar. Kanalımı izlemeyi e, unutmayın kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Hoşçakalın.